olmayan bir listede Fethullah Gülen adının geçmesine toplumun ve siyasilerin tepkileri devam ediyor. Çirkin iftiraya bir tepkide MHP lideri Alparslan Türkeş'ten geldi. Birlik ve beraberliğe ziyadesiyle muhtaç olduğumuz bu günlerde şu olayı sebebiyle hazırlandığı söylenen bir liste, bu listede Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin adının geçmesinin de ülkemizin istikrarı açısından Fevkalade üzgü buldum. esetle karşılıyor ve kınıyoruz. Kınamamız bu uydurma listeyini hazırlayanlaradır. Şahsı malı olarak bir dikili ağacı dahi bulunmayan, kendini ilmen ve ilmin yayılmasına adayan, memleketimizin manevi dinamiği olan Hoca Efendi'nin Avrupa'dan Yunanistan'a, Kanada'dan Yakutistan'a kadar olan çalışmaları her manada takdire şayandır. Böyle muhterem bir zatın nereden geldiği belli olmayan 58 kişilik bir listede isminin geçmesi veya eklenmesi biz an sahiplerince hiçbir mana ifade etmeyecektir. Hoca Efendi Türk milletinin gönlünde hak ettiği tahtı kurmuştur. Hiçbir zan ve iftira onun bu durumunu sarsamaz. Türk manevi ve milli değerlerine büyük katkılarıyla ve kültür alanındaki büyük ve başarılı girişimleriyle şimdiden bütün milletimizin derin sevgi ve hürmetini kazanmıştır. Türkiye'nin hak ettiği huzur ortamına kavuşması için elinden gelen gayreti gösteren Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye yapılan bu çirkin yakıştırmanın gerisinde art niyet ve art niyetli kişilerin olduğu meydandadır. Türkeş Fethullah Gülen Hoca Efendi'yi yaptığı hizmetlerden dolayı takdir etmeliyiz, üzmemeliyiz dedi ve Türkmenistan'ı gezerken yaşadıklarını anlattı. Her okul açılışı, her üniversite kuruluşu hepimizi sevindiriyor. Ben geçenlerde Türkmenistan'ı da ziyaret etmiştim. Orada da bir üniversite ve üç lise açılmış. Oralarda gezdim, gördüm, öğrencilerle konuştum, öğretmenlerle konuştum. Çok güzel çalışmalar yapıyorlar. Yani Türkiye'yi her tarafa yayıyorlar. Türk kültürünü yayıyorlar. Bizim milli ve manevi değerlerimizi güçlendiriyorlar. Korumak için büyük faaliyet gösteriyorlar. Türk iş listeyi kimlerin hazırladığı konusunda bir duyumunuz var mı? Sorusunu ise şu an bilmiyoruz ancak araştırıyoruz diye cevapladı.